Az önce derin devlet dediniz ya, şunu merak ediyorum. Türkiye'de derin devlet var mıdır? Ve bu derin devletin dine yaklaşımı nedir sizce?
Derin devlet vardır, olmalıdır. Ee, Allah zeval vermesin. Derin devlet olmazsa sığ devlet çöker. Ee, derin devletin e, din imanı yoktur. Derin devlette Müslüman da vardır, şeriatçı da vardır, milliyetçi de vardır, solcu da vardır. Derin devlette her kısım vardır. Derin devlette din iman aranmaz. Oradan vatan, millet, bölünmemek, milliyetçilik aranır. Ee, böyle bazı vefat etmiş insanlarla da görüştüm. Bunlardandılar. Hı hı. Ama o beş vakit namazındaydı. Öbürü tamamen Kemalist.
Zaman zaman sizinle temasa geçti mi hiç bu derin devlet?
Ben öyle ben derin devletim diyen bir kişi oldu. O da vefat etti şimdi. Onun için lazım değil. Ee, geri kalan zaten derin devlet, derin devletim der mi?
O niye dedi?
E, o bir özel bizim çok samimiyetimiz vardı.
O niye dedi?
Namazda abdestliydi. Biz de seven biriydi dedi. Oradan bazı şeyler de söyledi. Fakat şunu anladım ben, e, bu kadar rastladığım olaylarda derin devletin e, kitabı, e, vatanın bölünmez bütünlüğü, milli menfaatlerdir.
Bayrak.
Bu noktada olduktan sonra aynı gemide bunun birisi Allah'a da inanmayabilir, öbürü de Kur'an'ın şeriatına da inanabilir. Bunların arasında hiçbir çelişki milli noktada olmaz. E, bu da bizim için önemli bir şey. Biz de diyoruz ki bize ne adamın namazından, abdestinden.
Hocam bu derin devletin cemaatlerle ilişkisi ne hocam?
Tamam, bununla ilgili var mı soracağınız?
Vatan haini olmasın,
Derin...
Evet.
milletin, vatanını milletini sevsin diyoruz biz.
Sayın Ünlü, bir soru daha var. Bu meseleyle ilgili bir konuyu daha açacağım
Evet.
Ben biraz e, ya, şey çok duyamıyorum da
çünkü. Yok estağfurullah.
O zaman söyleyeyim.
ondan kusura bakmayın. Siz konuşurken sonradan geliyor bana.
Ha, izleyiciler de kusur...
Derin devlet dediniz ya efendim.
Evet.
Derin devletin e, cemaatlerle, işte tarikatlarla, ne bileyim onlarla ilişkisi nedir?
Derin devletin cemaatlerle ilişkisi nedir?
Hayır, derin devletin cemaatlerle ilişkisi içe, içerilerine mutlaka adam sokmuşlardır.
Ha, sokuyorlar mı yani, onu soruyoruz.
Bir tane boş yoktur.
<laughs>
Yani
Siz onları fark ediyor musunuz?
Sizde de sizde
He?
Siz onları fark ediyor musunuz?
de var mıdır?
Ya anlıyor musunuz?
Fark edemezsin. Fark edersen olur mu ya?
Ama boş yok diyorsunuz.
Ama kokucudur. Mesleklerini özellikle simitçidir. Koku satarlar çok cami kapılarında falan. Şey, koku çok var şeydir.
Bütün kokucuları zan
ha.
Bunlar, bunlar, bunlar ayak takımıdır.
altında bırakmıyorsun.
Asıl biz diğerlerini soruyoruz.
Bunlar ayak takımıdır. İçeride neler vardır?
Bilgileri topluyorlar.
E, onlar yüksek yönetimdedir.
Var mı sizde o zaman yüksek yönetimde?
Bizde aslında masrafa değmez. Ben rica ediyorum çeksinler. Çünkü hiçbir sır yok. Kabak gibi her şey ortada yani. <laughs> Bizdeki masrafı başka bir yere kullansınlar.
Hay Allah'ım Sayın Ünlü.
Ama kendileri bilir.
Ama takip etsinler, ama takip etsinler diyorsunuz.
İsterlerse de devam etsinler. Abi takip derken internete baksalar her şeyimiz kabak gibi ortada.
Böyle mi anlıyorum?
Özel toplantı kalmadı.
Hayır, hayır, bu derin devlet cemaatleri takip ede dursun.
Bir şey yok ki. Derin devlet takip etsin tabii. Etmeden olur mu ya? Adam alır gider.
Neden etsin peki? Niye etsin?
E şimdi efendim burada selefisi çıkıyor. E, cuma kılınmazı çıkıyor. Darülharpçısı çıkıyor.
Vatan haini çıkıyor.
Efendim yani şimdi orada mesela ben kaç keredir söylüyorum bilmiyorum.
FETÖ'cüsü çünkü FETÖ var.
Kale alıyorlar mı beni? iki bin tane selefi dernek var şu an. Ben bunu kaç Zaman evvel söyledim. Bu silahlanmanın önüne geçilsin söylüyorum. Anlattım. Sonra başlarına gelince anlıyorlar. Bak bu selefiler sıkıntı. Adıyaman civarı çok ateşleniyor. Orada bir taraftan e, İranvari operasyonlar var, gruplar var, oradan destek alıyor.
Adıyaman derken menzil cemaatini mi kastediyor?
Değil menzil. Menzil selefi olur mu? Menzil, selefiler menzil, menzili tekfir ediyor.
Değil de onun için soruyorum.
E, tarikatların hepsi kafirdir selefilere göre. Fakat orada çok dernekler kuruluyor ve o bölgelerde P K K da var. Bir çıngar çıktığı zaman üçlü beşli çıktır, çıkartacaklar. Onun için ben devlete, benim devlet kadar aklım olamaz ama ben de sosyal bir varlığım.
Var mı konuyla ilgili?
Çok insanla görüşüyorum. Selefi derneklerin önü alınması lazım. İzmir'de, şurada burada her yer Selefi dernek doldu. Adam aleni herkesi tekfir ediyor, rey verene kafir bilmem ne bilmem ne. Cumhuriyet'in derlerine sövüyor. Fakat bir işlemde yok. E bunları tamam, bunları salarlar. İpini uzun bırakırlar. Çünkü onu olta gibi kullanırlar. Öbürlerini armut gibi toplarlar. Bu devletin işidir. Bunu yapsın. Ben bir şey demiyorum. Yapmalıdır.
Peki Mehmet Akif'in sorusu var.
Ama tehlike boyutuna gelmeden de tedbir almazsa FETÖ durumuna da dönmesin yani.
Peki Mehmet Akif'in
Yani bu Selefi ideolojinin yaygınlaşması konusunda Türkiye'de bir takım riskler mi görüyorsunuz?
Çok büyük riskler. Bunu sohbetlerimde de söylüyorum.
Tesellüf sorunu.
Bu, bu Selefi Türkiye'de beş on kişi yoktu. Bizim, bizim gençliğimizde Fatih'te bir adam vardı.
Yoktu.
Kitapçısı vardı. Derdik ki çoluğa çocuğa, bunlar gitmeyin talebelere, zehirlenirsiniz bilmem ne. O kafir, bu kafir. Yani belliydi. Şu anda dernekler iki bin, bana bunu e, derin demeyeyim de e, milliyetçi e, abilerimizden biri e, sayısını iki bin dedi. Bu da bana bir iki sene evvel söylendi.
iki bin tane Selefi dernek mi var Türkiye'de?
Selefi dernek, Selefi. Yani Maturidi'ye kafir diyor, Hanefi'ye kafir bir şey diyor, mezheplere kafir diyor, şirk diyor. Yani adamlar Allah gökte diyor aşağı. İşte Allah mekan isnat ederler bunlar. Herkese kafir derler. Düzen tağut düzeni derler. Meclise girilmez derler.
Siz bunları imani, imani açıdan riskli görüyorsunuz değil mi?
Rey verilmez derler. Rey veren kafir derler.
Bir beka meselesi.
Hayır, ben imanlı, imani açıdan da risk görüyorum.
Yok, devlet olarak da riskli.
Devlet açısından da risk görüyorum.
beka
Bunların
Çünkü bunları
meselesiyle ilgili.
devletle, devletle nasıl bir şey olabilir?
hayır şey iç savaşta körüklenecek. E IŞİD bunlar, bunların bir kısmı. El-Kaide IŞİD versiyonları da var. E fakat şimdi bunlar hepten alenen,
Peki
Tehdit alıyor musunuz?
alenen sitelerde konuşma yapıyorlar.
Tehdit alıyor musunuz bu
Sayın Ünlü tehdit alıyor musunuz dedi
Bu
sözlerinizden dolayı?
Mehmet Akif.
ekiplerden.
Yani ben tehdit almıyorum. Emniyetten bana geliyor tehdit şey. Adam yakalanıyor. E adama soruyorlar. Drone'la işte evini patlatacaktık. Aşağıda villa tuttuk diyor. Bilmem ne diyor.
Peki ne kadar örgütlüler?
Yani mesela onu emniyet zaten gazeteler, Sabah gazetesi falan haber yapınca ben duyuyorum.
Sayın Ünlü.
DAEŞ'le ilgili galiba böyle bir şey yok.
Evet.
DAEŞ'la ilgili dört beş senedir e, ara ara çok sıkı e, şey geliyor. Artık e, nokta atışına kadar, şuraya gitmesine kadar bazı şeyler söyleniyor.
Peki izninizle ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Bunlardan ne kadar yabancı, ne kadar Türkiye'de örgütlüler, e, bir örgütlülük meselesiyle ne kadar güçlüler yani, ne kadar taban buluyorlar mı Türkiye'de çok?
Şimdi tabii yani yani şöyle taban bulamıyorlardı. Bu tarikatların bu hizmeti de var. Tasavvufi cemaatler bunlara tam karşıdır. E, halk bu tasavvufi cemaatlerin Efendim bilgilendirmesinin ışığı altında olmasa, yani doğrular için konuşuyorum, doğrular için. Yani böyle batıl ehli için konuşmuyorum. Hani vatanına, milletine, devletine bağlı olanlar için konuşuyorum. E, öyle olmasa çok şey bulacaklar. Yani bu düzen, şirk düzeni, kafir, rey atmayın, şunu atmayın tamamen, yani tabii şimdi ona Tayyip Bey'i de tekfir ediyorlar. E beni de tekfir ediyorlar. Çünkü ben rey verin diyorum diye. Veyahut da rey verin.
Bu tehditlerden sonra hocam,
Yani bunların hepsi, mesela ben işte peygamberin yüzüsü hürmetine diyorsan kafir oluyorsun. Eyüp Sultan'ın türbesine gidiyorsun kafir oluyorsun. Bunlar şefaat ya Resulallah kafir
Şefaat dersen.
bu tehditlerden sonra
oluyorsun. Maalesef e, Diyanette, ilahiyatta da var.
bu tehditlerden sonra devlet
İlahiyatta da var.
İlah, bir, bir saniye bir dakika buraya atlamayalım.
size devlet size koruma tahsis etti mi? Ya da koruma talebi mi?
Ee, bir dakika.
Koruma tahsis etti, dört sene oldu, dört beş sene oldu.
Veys Ateş, e, ilahiyatta da var dediniz. Onu...
E var tabii şimdi şefaat, şefaat ya Resulallah inkar eden, Allah göktedir diyen, Maturidi Hanefi ekolünü inkar edenler var.
İlahide selefiler var.
E bunların ekseriyeti Selefi akımdan. Bazısı modernist akımdan, Abdü Afgani Mısır akımından, bir kısmı da Selefi akımdan etkilenmiş.
Peki Mehmet Akif'in bir sorusu var.
Onlar Selefiyim demeyebilir.
Anladım. Ee,